Optimed Sağlık Grubu olarak sizlerin ne kadar kıymetli bir meslek icra ettiğinizi biliyoruz. Sadece yılda bir gün hatırlanmak değil, aslında her gün hatırlanmamız gerektiğini kanaatindeyim. Az önce arkadaşlarımıza da sitemde bulunuyorduk. Niye yılda bir bir araya geliyoruz? Ben sizleri arada sohbet etmek, güncel bilgileri paylaşmak için hastanelerimize bekliyorum. Bunu sitemimi yapmak istiyorum öncelikle. Tabii 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü, gazeteciliğin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha bize hatırlatıyor. Bölge büyüyen bir bölge. Sürekli göç alan bir bölge. Dolayısıyla biz de bunu bilerek, bunu bilinciyle yatırımlarımızı hız kesmeden sürdüreceğiz. Tekrardan 10 Ocak Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Sizleri seviyoruz. Bunu samimiyetle söylüyorum. Ama ara ara da çay içmeye bekliyorum hepinizi. Sadece yılda bir gün bir araya gelmeyelim. Sohbet edelim, dertleşelim. Bizim dertlerimiz, sizin dertleriniz. Nasıl birbirimize destek olabiliriz konuşalım istiyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
30 yıl önce biz belli bir heyecanla hastane yokken hastane kurmak üzere Çerkezköy'e büyük bir heyecanla gelmiştik. Geldiğimizde hastane yoktu. Geldiğimizde dispanserin dışında hiçbir ileri tetkik, tedavi yapılabilecek bir sağlık kuruluşu yoktu. Biz de buraya kurarız düşüncesine geldik. Geldiğimizde aslında çok telaşlıydık. Orada bazı insanlarla karşılaştık. Biri hepimizin tanıdığı çok sevgili muhterem Sabri Avcılar. O bir sağlık çalışanı olarak hastane kurulmasında mütevelli heyetinin önemli bir üyesi olarak bize ve yapılan işlere öyle bir kol kanat gerdi ki bugün Çerkezköy sağlık olarak belli bir pozisyondadır diyorsak Sabri Avcılar bu temelin ana taşlarından biridir. Bir diğeri Ziya Süren amca. Ziya Süren de bizim için bu bölgede sağlık çalışanları olarak Sabri Avcılar gibi desteklerini esirgemeyen, tecrübelerini bizle paylaşan, en büyük sıkıntılarımızda bize kol kanat geren abilerimizden bir tanesidir. Ben her ikisini de sevgi, saygı ve hürmetle anıyorum.
Gününüzü kutluyorum. Nice uzun, mutlu, sağlıklı, keyif dolu bir çalışma hayatı diliyorum.
Geçen yıl hatırlıyorum bu kahvaltıyı gene beraberdik. Allah nasip etti tekrarını. O kahvaltıda işte onkoloji merkezi açılacak diye söylemiştik. Bu bir vaatti. Çok şükür hemen birkaç ay sonra medikal onkoloji, hemen arkasından radyasyon onkolojisi ve nükleer tıp bölümlerimiz hizmete girdi. İnanın hani bazı şeyleri söylemek çok kolay oluyor ama gerçekleştirmek çok zahmetli ve çok zor. Çok şükür zor da olsa başardık. Bölgeye, tüm Trakya'da sadece bir özel hastane olarak bizde var. Hani bu böyle gerçekten haklı gurur duyulacak bir şey. Kapaklı Hastanemiz de inşallah bir iki ay içinde hizmete girecek. Bundan da çok mutluyuz, huzurluyuz. Biz kendi adımıza iyi şeyler yaptığımızı inanıyoruz, düşünüyoruz. Ama bir de karşıdan nasıl gözüküyor? İşte sessiz çoğunluğun sesi sizlersiniz. Bizim göremediğimizi, bizim duyamadığımızı sizler bize duyurun, sizler bize gösterin. Tüm eleştirilere, yapıcı eleştirilere açığız.
Hastanemiz aşağı yukarı 11 metrekare alanda kurulmuş olan 10 katlı bir hastane. 4 ameliyathanesi olan 6+1 yeni doğan yoğun bakımı, 4+1 erişkin yoğun bakımı, diş üniteleri, fizik tedavi ve 40'a yakın polikliniği olan hastanemiz çok modern. Cihazları şu an radyoloji olsun, diğer ameliyatlar olsun şu an kurulmuş vaziyette.